Merhaba arkadaşlar, ben Mert.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Mübarek oyunlarının ilk oyun bölümüne hoş geldiniz. Pek oyun bölümü de sayılmaz. Bugün Hunger Games'e, yani açlık oyunlarına nasıl girilir onu göstereceğiz arkadaşlar.
Şimdi biz burası bizim lobimiz.
Bir dakika arkadaşlar, dur ben bir sözünü keseyim. Arkadaşlar, Play son oyuncuya hani hesabınızla Play son oyuncuya giriş yapıyorsunuz. İşte lobiye aktarılıyorsunuz sonra. Lobide Diamond'la sağ tıkladıktan sonra orada chest var. Chest'e tıklayın. Hani bu size <laughs> işte oraya doğru götürün. Sonra chest'e tıklar tıklamaz size Hunger Games'e yollayacak. İşte Hunger Games'e girdikten sonra arkadaşlar, bu hani doğduğunuz yerin ilerisinde böyle Arena 1, Arena 2, Arena 3 var. Oradan da oyuna giriş yapabilirsiniz. Mert, sen göster.
Mesela biz Arena 1'e basalım. Gördüğünüz gibi Arena zaten oyuna başlamış diyor. Arena 2'ye basalım. Sıranız 3 diyor. Böyle arkadaşlar, oyun başlamadıysa direkt aktarıyor size. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim biz. Diyeceklerimizi dedik. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.